Hava sıcak, hava sıcak olunca hepimiz klimalara yükleniyoruz. Ama tabii o sıcağın etkisiyle birlikte klimaların hem fanını yüksek devirde açmak hem derecesini düşürmek, on altılar, on yediler, on sekizler beraberinde hastalıkları da getiriyor. Ee, uzmanlar uyarıyor. Biz sözü Eda Nur Karaloğlu'na verelim. Eda Nur bu başlığı konuşacak.
Evet, yaz sıcaklarıyla mücadele ederken aslında farkında olmadan başka bir hastalığı daha gündeme getiriyoruz. O da maalesef ki bronşit hastalığı. Daha çok aslında kış aylarında karşımıza çıktığını düşünsek de yaz aylarında da karşımıza çıkabiliyor. Özellikle sıkça klimanın karşısında durmak da bu sorunu beraberinde getiriyor. Şimdi bu konuyu konuşmak üzere yanımızda değerli bir hekimimiz var. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sinem İlyaz'la beraberiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi özellikle biz kış aylarında karşımıza çıktığını düşünüyoruz ama yaz aylarında da sıkça görülüyormuş. Peki bunun nedeni nedir?
Özellikle altta yatan akciğer hastalığı olan kişilerde e, sıcak soğuk hava değişimleriyle birlikte yine klimalı ortamlarda e, bazı mikropların havada dolaşmasıyla beraber bunlarda e, bronşit atakları görülebiliyor. Bunun dışında tamamen sağlıklı kişilerde de yine klima altında kalmakla, buradan gelen mikroplara maruz kalmakla bronşit atakları, akut bronşit dediğimiz veya zatürreye varabilecek tablolarla karşılaşabiliyoruz. Yine alerjik yakınması olan kişilerde alerjik nezleyle alakalı ya da kas ağrıları, boyun ağrıları gibi yakınmalar yine yaz aylarında sık karşılaşılıyor.
Peki hocam, nelere dikkat etmeliyiz bu durumla karşılaşmamak için?
Ee, özellikle mikrobik sebepleri ekarte edebilmek için e, klima filtrelerinin düzenli olarak temizlenmesi önerilir. Onun dışında da optimal sıcaklıkları yirmi iki yirmi beş derece aralığında tutmak, direkt fanı vücudumuza gelmeyecek şekilde ayarlamak, e, odayı indirekt olarak e, soğutmak daha rahat e, atlatmamızı sağlayabilir yaz günlerini.
Peki hocam, mesela böyle bir sorunla karşılaşmamak için bizim özellikle dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? E mesela klima değerlerini ayarlamak dışında.
Ee, sıcak soğuk ortam geçişlerinde özellikle bu durumla çok karşılaşıyor, karşılaşılıyor. Mesela böyle birkaç kat üzerimize giymek, onu serin yerlerde giymek ve sıcak yerlerde çıkarmak olabilir. Ee, ıslak saçla dışarıya çıkmamak olabilir. Yaz aylarında çok oluyor böyle şeyler. Ee, bunlar çünkü sinir sıklığını da arttırabilecek şeyler. Böyle ses değişiklikleri, geniz akıntıları artıyor bu dönemlerde. Onun dışında başka klima açık bir yerde fan size dönük olarak uyuyup kalmamak önerilebilir. E, aklıma gelenler bunlar şimdilik.
Çok teşekkür ederiz hocam yayınımıza olan katkılarınız için. Evet, havalar gerçekten çok sıcak. Özellikle hepimiz evimizde ya da iş yerimizde klimaya maruz kalıyoruz. Ama tabii ki bronşit sadece kışın görülen değil, aslında yazın da karşımıza gelen bir hastalık. E bunun da detaylarını uzman hekimimiz bizlerle paylaştı diyelim ve tekrar sözü merkeze bırakalım.